Beni aramanı hiç beklemiyordum biliyor musun?
Biliyorum.
Evden çıkmaya karar verdin o zaman.
Evde durmaktansa dışarıda olmak daha iyi dedim kendi kendime.
Haklısın. Bak ne diyeceğim. Araban var mı senin?
Evet, var.
Peki aç mısın?
Yani.
Süper. O zaman harika bir fikrim var.
Ya ne yapıyorsun? İçeri girsene.
Girmeyeceğim.
Ya bak saçma saçma konuşma, tüneldeyiz.
Bana ne? Abi senden nefret ediyorum. Aa! Duy sesimi Aksar Bey. Nefret ediyorum. Oh be. Rahatladım vallahi.
Sen çok tuhaf bir kızsın biliyor musun?
Biliyorum. Daha önce de duydum.
Kimden?
Arkadaşlarımla. Gel.
Ya bak trafik var, dur. Ya araba geliyor, dur.
Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Manyak mısınız?
Kusura bakmayın, özür dilerim.
Sağınıza solunuza bakın ya yolu. Manyak mısınız?
Ya sen niye özür diledin ki şimdi adamdan?
Çünkü bizim hatamızdı canım.
Yok canım. Bak burası yaya geçidi. Beyaz beyaz çizgiler var. Her yerde tabela var. Onun hızlı gelmemesi gerekiyordu.
Her şeye bir cevabım var değil mi?
Tabii ki var. Yürü.
Bari bu sefer dikkat edelim. Dur. Ya nereye gidiyoruz sen hala bana söylemedin.
Şurada bir balıkçı var. Seviyor musun bilmiyorum ama.
Fark etmez ya.
Biz seninle ne yapacağız ya?
Anlamadım.
Yürü hadi yürü. Burada bir balık ekmek yapıyorlar. Olay.
Tamam ya. Bozma şunun için moralini.
Sinan abi iki tane.
Ya bu böyle olmayacak.
Anlamadım.
Ya sen niye her şeyi içine atıyorsun? Niye hiç tepki vermiyorsun? Niye biriktiriyorsun anlamıyorum.
Ben diğer insanlar gibi rahat değilim ki. Çünkü yani senin gibi her düşündüğümü pat diye söyleyemem ben.
Ama söylemen lazım. Sonra ne olur biliyor musun?
Ne olurmuş bayan çok bilmiş.
Tiroid olursun.
Yok artık daha neler.
Vallahi ya yemin ederim. Bunlar hakkında bir sürü kitap yazılmış. Teşekkür ederiz. Ya hastalıkların hepsinin bir nedeni var. Mesela çok derin üzüntüler. Kendini ifade edemiyorsan, söylemek istediklerini söyleyemiyorsan tiroid oluyorsun.
Söylediklerin çok enteresan. O zaman Jale Hoca neden kanser oldu?
Kanser için de öfke diyorlar. Bastırılmış öfke. Mesela dışa vuramıyorsun, hep içine atıyorsun. Sonra bir şekilde su yüzüne çıkıyor.
Kim anlatıyor sana bunları ya?
Onu da bir ara anlatırım ben. Şimdi, önünde bir fırsat var. Madem gidip hakkını arayamıyorsun, hep içine atıyorsun, dertleniyorsun, tamam. Ben sana git adamın ağzını burnunu kır demiyorum. Herkes sana istediğini yaptırabileceğini sanıyor. Farkında mısın Barış? Barış gel, Barış git. Kimse senin ne düşündüğünü, ne hissettiğini umursamıyor.
Bana bak. Sen bana ne yapacağımı söyleyemezsin, tamam mı? Hiç kimse söyleyemez çünkü ben istediğimi yaparım. Herkesin ipi benim elimde, seninki bile.
Bir tek ben merak ediyorum seni. Seni göremeyince aklım kalıyor. Özlüyorum. Seni düşünüyorum. Kimse senin farkında değil Barış. İnsanların hayatlarında öylece duruyorsun.
Ne de olsa bir aradayız.
Değiliz. Benim bundan haberim yoktu. Bunları ben hazırlamadım. Senin geleceğini bilmiyordum. Eğer bilseydim zaten gelmezdim.
O yüzden bence bir şeyler yapman lazım. Sesini duyurman lazım. Ben buradayım demen lazım.
Ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Manyak mısınız?
Sana ne yapacağını ben söyleyemem. Ama bir şey yapman lazım.
Ben buradayım. Beni kimse yok sayamaz. Beni kimse görmezden gelemez. Çünkü ben buradayım.
Barış, Barış gidelim hadi.
Ne yapıyorsun lan?
Evet. Evet efendim. Bir saniye lütfen.
Ahmet Bey, karakoldan arıyorlar efendim. Sizi istediler.
Alo. Evet. Ben Ahmet Sayar. Tanıyorum tabii. Tamam. Hemen geliyorum.
Neymiş? Ne istiyorlarmış?
Barış. Karakoldaymış.
Bir bu eksikti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.